Esasında bizim din olarak bildiğimiz bütün bütün bilgilerimizin temelinde bilgiyi ikiye ayırıyoruz. Bir, gayb, gaybı Allah haber verir. Bize Allah haber verir, biz de ona iman ederiz. Anlatabiliyor muyum? Gayb. Şehadet ise ilmimizin konusudur, bilgimizin konusudur. Biz de onu keşfederiz. Şimdi kopuş nerede yaşandı? Kur'an'dan kopuştan sonra gayba biz Allah haber verdi iman ediyoruz değil mi? Bu sefer insanlar gayb hakkında başlıyor spekülasyon yapmaya. Başlıyor uydurmaya. Başlıyor zan ile hareket etmeye. Yani ahiret konusunda, kabir konusunda, ölümden sonrası konusunda, cennet konusunda, cehennem konusunda Allah'ın haber vermediği bir yığın bilgi buluyorsunuz. Nereden çıkıyor bunlar?
Niye çıkıyor?
Niye çıkıyor bunlar? Yani bu bilgiler imanın konusu değil. Değil çünkü bunu konuşan da bilmiyor. Anlatabiliyor muyum? Niye çıkıyor? Mesela en tipik örneği bir örnek verelim. Kabir mevzu. Bu kabir ve kabir hayatı hakkında yazılan bir tane kitabı şöyle açın Allah aşkına. Bir okuyun. Yahu adam zannedersin ki gitmiş, orada notları tutmuş, iki tane de yanına muhabir almış, belgelemiş, gelmiş burada bize belgesel anlatıyor. Bu ne sahtekarlıktır Allah aşkına. Kim söylüyor bunları? Yani peki niye aslında? Burada kopuş niye?
Niye? Evet.
Bir sektör ortaya çıkarılıyor burada. Korkunç bir sektör. Ve aynı zamanda aynı zamanda birileri kendilerine yer açıyorlar. Yer açıyorlar. Yani tümülüsleri bilir misiniz? Anadolu'nun her tarafında vardır.
Evet.
Dünyada da vardır. Höyük de denir.
Höyük, evet.
Höyük. Nedir bunlar? İnsan eliyle yapılmış olan, yer düz bir zemine insan eliyle yapılmış olan tepe. Aslında bunlar tarih öncesinden kalma şeflerin kabirleridir. Bunlar kabirdir. Ve bunların birçoğunun içinden ölünün en sevdiği yiyeceklerin fosilleri, işte çürümüş halde, en sevdiği kapkacak, hatta hatta bir tanesinden on sekiz tane insanın iskeleti çıktı.
Çok seviyormuş. İnsanlar mı seviyor?
Bunlar aşçısı, eşleri, çırakları, hizmetçileri, hanımları ve işte kendi hizmetini gören diri diri oraya almış.
Anlatabiliyor muyum? Esasında dünyanın en kadim, en kadim bu efendim e, paganizmi. Bu paganizme ait en kadim, en eski paganizme ait inançları, putperestliğe ait inançları siz toplumun hafızasıyla taşınan, işte efsanelerle, kültürlerle, şunlarla, bunlarla taşınan bu şeyleri din kılıfı altında geçirin, geçirin İslam diye anlatın millete.
İyi niyetle yapılmış olamaz bu. Yani böyle kabirden şöyle bir güzelce korkutalım da başına şu işler gelecek, böyle böyle efendim işkence göreceksin falan diye buradan adamı adam edelim.
Evet.
Bu korkuyla adam olur bunlar diye yazılmış olamaz mı?
İyi niyetle yapılmış olamaz mı? İyi niyetin e, eğer e, cehenneme ulaşan taşlar iyi niyetle döşeli derler.
Evet.
İyi niyet insanı Allah'ın konuşacağı alanlara sokmamalı. Yani bu anlamda hakla batılı karıştırmanın iyi niyeti olmaz.
Allah adına yalan konuşmayacak.
Allah adına yalan konuşmamalı.
Evet.
Onun için bu anlamda gayba iman ettik biz.
Hı hı.
Bitti. Yani اَلَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Biz gayba iman ettik. Yani bizim iman ettiğimiz şey senin, onun, bunun efendim spekülatif bilgilerine ve zanni efendim bir takım yalan yanlış şeylerine e, kurban edilecek bir şey midir? İşte bu noktada bir kopuş yaşar, yaşanıyor ve bu kopuşun sonucunda da bakıyorsunuz hakikat batıla karışıyor.
Hı.
Hak batıla karıştığında tıpkı bir kazan balın içine bir kaşık pislik atılmış gibi oluyor. Bu sefer hakka da inanmaya inanmıyor insanlar. Anlatabiliyor muyum?
O hak da.
Oysa, oysa Allah'ın konuşacağı alan burada ben dururum dese, haddini bilse, o iman alanı iman alanı olarak kalacak. Yoksa spekülatif alana dönüyor. Şimdi tabii birileri bir şeyler ekleyince bir başkaları da ona ilave etme ihtiyacı duyuyorlar.
Hı.
Ve o orada durmuyor. O ilave edile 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 indirilmiş dinin yanında nur topu gibi bir uydurulmuş dinimiz oluyor.
Evet.
Evet.
Bu tabii yine e, saiki bunun iktidar.
Tabii güç, güç.
Sanıyorum bu güç, güç devşirmek oradan.
Tabii oradan güç devşiriyor. Yalandan güç devşiriyor. Hiç şüphesiz. Yani esasında Allah'ın indirdiklerine iman etse teşekkürü Allah'a edecek. Ama Allah'ın indirdikleri içinde iman edilecek o maddeleri bulamıyor. Şimdi bakıyor ki falancanın kitabında var o maddeler.
Onun o maddelere inanan herkesin inancından oluşan gücü de o topluyor. Güç devşirme var yani.
Hı hı.
Eyvallah.
Ee, yani aslında gayble şehadet arasında da bağ var da biz onu kopardığımızda şehadeti gaybsız, gaybı da şahitsiz bırakmış oluyoruz.
Eyvallah. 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 Evet.
Böyle olunca e, imanın alanı olan, ama tabii iman, gayba iman, şehadette şahitlikten kaynaklanıyor. E, madem ki hakikate atıf olarak yaratılmış var olan her şey, e, diyebilir miyiz alemi şehadet, alemi gayba atıf olsun diye yaratılmış?
Eyvallah. Hiç şüphesiz, hiç şüphesiz. Zaten, zaten etrafa bakmamız, kainata bakmamız, ayet olarak nitelendirilmesi, biz bu alem bir parmaktır. Allah'ı gösteren bir parmak. Onun için alemi şehadet onun için şehittir.
Eyvallah.
Şehittir. Şehit hem ismi fail hem ismi mef'uldür. Yani hem şahittir hem meşhuddur. Hem şahit olunandır hem şahit olandır. Onun için Allah'ın yaratıcısının varlığından haber verir ve biz yaratıcının varlığına bu haber üzerinden gideriz. Dolayısıyla şehadet ve gayb Kur'an bilgi sisteminin iki ayağı. Buna üçüncü bir protez ayak daha ekleniyor. Zan.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani protez ayak. Şimdi bedenin iskeleti iki ayak üzerine. Bedenin tüm anatomisi iki ayaklı olmak üzere kurgulanmış.
Evet.
Bedenin sahibi tarafından. Bu iskeleti yaratan bu iskeleti iki ayaklı kurgulamış. Sistemi böyle kurmuş yani. Şimdi siz bu iki ayaklı iskelete bir üçüncü ayak koyduğunuzda sistemi bozuyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Siz hekimsiniz. Söylediğimi bir hekim gözüyle, hekim zihniyle düşünsenize.
Evet.
İki ayaklı insana bir üçüncü ayak, bir protez üçüncü ayak takmaya kalktınız. Ve dediniz ki bu ayağı da kullanacaksın. Bunu da olmazsa olmaz göreceksin. Yani diğer iki ayağa nasıl bakıyorsan buna da böyle bir bakacaksın. Diğer iki ayağı da kullanamaz hale gelirsiniz. Öyle mi?
Evet, omurga çöker aynı zamanda.
Eyvallah. Yani sistemi çö- çökertirsiniz.
Ağırlık merkezi gider. Bütün, evet, ayakta kalamaz insan. Yani üçüncü ayak.
İşte problem, kopuştan sonraki problem böyle.
Evet.
Böyle başlıyor. Yani kopuşun en büyük zararı da burada oluyor. Ne oluyor efendim? Artık şehadet ve gayba dayalı olan Şehadet ve gayba dayalı olan Kur'an bilgi sistemi, üçüncü bir ayağı da olan şehadet, gayb, zan. Tabii bu sefer zan insanların içine üretip de katacağı bir ayak olunca, yani oynamaya müsait bir ayak olunca üretilen her şey oraya dolmaya başlıyor. Protez ayak şişiyor, şişiyor, şişiyor. Gerçek ayakları ise olduğu gibi kalıyor. Ve bu sefer hakikisini de bozuyorlar. Yani zan alanı büyüyor, büyüyor, büyüyor. Şehadet ve gayb alanı kayboluyor içinde.
Bu zan alanlarını biraz e, ileriki programlarda açacağız okuşta ama biraz ipucu verir misiniz hocam?
Hiç şüphesiz. Hiç şüphesiz. Eyvallah.
Bu şişen zan alanları hangi başlık altında?
Rivayet kültürünün imana ilişkin konuştuğu hemen her alan zan alanıdır. Anlatabiliyor muyum?